Vay, çok iyi ya. Kimse yok mu?
Stajyer sunucu sen misin?
Ah evet, Özgün ben.
Ne yapacağını anlattılar değil mi?
Evet. Aslında pek sayılmaz. Yani benim kamerayla muhabbetim bayağı iyidir ama burası böyle canlı canlı ilk defa çok heyecanlı ya.
Acele et de sonra olmasın. Yayına 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ben hazır değilim daha. Dur, bekle. Başlama, başlama. Bir dakika. Sakin ol, o kadar prova yaptım. Hadi Özgün.
Yayındayız.
Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Özgün. Bundan sonra her gün program aralarında sizlerle birlikte olacağım. Yani hop bir program bitecek, bendesiniz. Sonra diğer programla izleyeceğiz. Sonra onlar da bitecek bir anda. Sonra yine bendesiniz. Böyle bol bol görüşeceğiz yani.
Toparla.
Görüşürüz. Oldu mu?
Hala yayındayız.
Hoşça kalın.